Neyse biz kaçalım yeter.
Ben şimdi ilk önce mikrofona şunu söylemek istiyorum. İnsanlar AKP'yi savunabilir. Bunda sıkıntı yok. Ama kimse çıkıp da hükümetin çok iyi olduğunu, ekonominin çok iyi olduğunu söyleyemez. İnsanların fikirlerine saygı duyarım. Ben herhangi bir şekilde AKP'yi desteklemiyorum ama şurada birisi AKP'yi destekliyor saygı duyarım. Sıkıntı yok. Ama kimse burada şu anda ekonominin çok iyi olduğunu falan söyleyemez. Ben bunu söylemek istiyorum. Kimse burada ekonominin çok iyi olduğunu savunamaz yani. Çok kötü bir ülkede yaşıyoruz şu anda. Evet, eski devirlerde AK Parti'nin önce ülkenin durumu kötü olmuş olabilir. Kötü durumlar geçirmiş olabiliriz. Eyvallah, sıkıntı yok. Bunların hepsini bilebilir. Bir dakika abla. Bunların hepsini herkes bilebilir. Sıkıntı yok. O dönem bir hata vardı. Düzeltildi. Şu an tekrar hata var. Niye hala hata bırakmıyoruz AKP'yi? Biz o zamanki hükümeti hatası olduğu için bırakmadık mı? Şu anda da hatası yok mu hükümeti? Niye bırakmıyoruz? Hala da niye eskide kafamız ki?
Sen bu ülkenin geleceğisin, Z kuşağısın.
Kesinlikle.
Bu ülkenin geleceği olarak.
Biz bu ülkeyi kurtaracağız yani.
Eğitilmemize izin verirlerse, izin verilirse, öyle bir eğitim sistemi
Biz bu ülkeyi kurtaracağız.
Kurtaracağımızı düşünemeyenler utansın.
bize verilirse, şu an yurt yok, üniversiteye gidemiyoruz kazandığımız halde. Bu kadar saçma bir şey mi var ya?
Abi.
Biz o
Bak abi.
Yani gitsen de işsiz kalıyorsun.
ayrı bir şey, o ayrı bir şey ama
Yaparsın üniversite.
Z kuşağından bir bok olmaz diyenlere gelsin anasını.
dışarıdan gelen herkese ev var ama biz Türk insanı olarak bize yok.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Bize ev yok ya, kalacak yurt yok.
Ya gençlik okullara gidip de okuyamıyor, yer bulamıyor ki.
Doğru doğru.
Ev bulamıyor ki okula gitsin ya.
Bak mesela. Okul yıkıyorlar ya. Bak mesela Nuri Erbak Ortaokulu'yla Anadolu Lisesi'ni yıkıyorlar.
Körpü yapana kadar yurt yap çocuklara.
Neymiş efendim? Deprem alanı yapacaklarmış. <laughs> Ya kardeşim o kadar cami var. Ya camide yıkılmaz da tabii. Estağfurullah. Ben buradan aynı şey yani öyle şey demek istemiyorum. Yani bir sürü boş beleş bina var kardeşim.
Gençlere yurt yap gitsin okusun.
Onu yık daha iyi. Sen gidip de çocuğu...
Köprü yaptırıyor durmadan, köprü yaptırıyor.
Ha.
Köprü ben ne yapacağım? Köprüyü ne yapacağım?
Bir olay var. Sen bir şeyler söyleyecektin.
Ben şimdi bakın. Ben burada fikirlerimi açık açık söylemekten korkuyorum. Niye biliyor musunuz? Yarın öbür gün devlete işim düştüğünde, üniversite seçimine gittiğimde beni atamayacaklarını bildiğim için, bana haksızlık yapacaklarını bildiğim için.
Kullanılır diye.
Aynen öyle, rahat konuşamıyorum ama sıkıntı yok.
Ceza almış insan var. Ben düşüncelerimi
Ama sıkıntı yok.
Aga Silivri soğuk, dikkat et.
paylaştığım için üniversitede para cezasına çarptırıldım.
Aynen öyle bak. Hani
Bak Silivri soğuk diyorlar.
Ceza aldım ya. Benim bursuma el koydu, bursuma.
Ha.
Benim bursumu kesti sırf ona karşı düşüncemi belli ettim diye benim bursumu kesiyor. Ceza olarak.
Bak mesela.
Ben o cezayı almış insanım. Parasını verdim, gene söylerim abi o zaman. Bu kadar basit.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Neyse
Parasını aldı.
Bak mesela diyor ya hani işte Türk ırkı üstündür Türk.
hadi gidelim hadi. Size kolay gelsin.
Ulan Doğu Türkistan'da o kadar insan ölüyor. Doğu Türkistan'a arkasındayız.
Arkasındayız demiyor.
Ulan arkasında bile durmuyor.
Çin'e gittiğinde, bak bir dakika, Çin'e gittiğinde o Türkmenlere, Çin'e gittiğinde Türkmenlere terörist dedi.
Ulan Türk bayrağı yasak. Heh.
Bak öyle bir şey dedi. Fazla değil ha, birkaç ay önce.
Bak mesela Irak Türkmeneli, bak bizim Türkmeneli diyarımız vardır.
Öyle bir insan.
Ve her zaman da onur ve şeref içinde arkasındayımdır. Kerkük Türkmeneli'dir. Gidip de İKB, Kerkük, Musul, Diyalan'ı gidip de Kürt bölgesi, yani Kürt'e bir şey demiyorum da İKB'nindir demesi yanlıştır. Orada Türkmenler yaşıyor. Doğu Türkistan'da ya bir sürü insan ölüyor kardeşim. O bak şu kadarcık Balalar vardır, balalar. Balalar çocuk demektir. Ben Erzurumluyum bak, bizde de bala derler. Oradaki balaları ağlatıyorlar. Okumak bile yok lan, okumak bile yok. Sen nasıl bak, onlar da Müslüman ama Türk. Neden? Çünkü Türkler yok bilmem ne, yok bilmem ne. Ya kardeşim sen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanısın. Yani sen Türkleri savunman lazım. Ya bak mesela bir sürü toprak hak iddiamız vardır. Misak-ı Milliye'yi bile, bak Misak-ı Milliye'yi bile yalanlayan insanlar vardır. Ve bu insanlardan da kaçın. Misak-ı Milliye bizim en doğal hakkımızdır. Çünkü Misak-ı Milliye bütün Türklerin, yani Orta Asya'daki değil de işte Irak'taki, Suriye'deki Türkmenlerin birleşmesidir, birleşke olmasıdır. Yani gelip de Doğu Türkistan'a da burada laf edip de, bir de ben bir abiyle konuştum, hocayla konuştum. Diyor ya, diyor, Türkistan'da hiçbir şey yok. Ya o kadar toplama kampını Almanya'nın o Nazi Cumhurbaşkanı yok muydu Adolf Hitler? O kadar yapmamıştır ya. O kadar Türkler eziyet görmemişlerdir ya. Hadi bak bizim kardeşimiz olan Moğollara bile bu kadar eziyet çektiriyorlar ya. Moğollarda bile Çin asimilasyonu var. Nasıl bizde bir Arap asimilasyonu varsa Moğollarda da vardır. Moğollar da bizim kardeşimizdir. Ama gelip de bunu böyle demesi gerçekten çok saçma.
Ekleyeceğim şey şu. Ülkenin durumu şu anda çok kötü. Bu gidişle devam edersek hani doların bir 15 liraya falan çıkacağını düşünüyorum ben. İşte cebindeki telefonu göster. Önceden biz su kuyruğuna giriyorduk. Geçen gün ben bir tane video izledim. İnternette adını paylaşmak istemedim bir kanal.
Gelin şöyle arkadaşlar.
Gördüğüm duyduğum şey şu. Dişin var. Dişin var. Ülkenin durumu çok iyi. Hani şimdi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk diyor ki. Tamam gel kanka.
Bak bu Almancılar geliyor ya.
Sana da uzatacağım.
Diyorlar ben Alman vatandaşıyım. Bak ben Avustralya vatandaşıyım.
Öyle mi?
Biri de çıkıp göstersin desin ki bak ben Almancıyım. Kimin Almancı olup kimin belli değil. Bak Avustralya'da haftalıktır her şey, maaşlar. Haftalık 700 dolar alıyorsun. Haftalık 4 oda. Bak oturduğun evlere bak Avustralya'da. Bak.
Böyle villa gibi evlerde oturuyorsunuz yani.
Bak 300 dolara burada kalıyorsun. McDonald's'a gidiyorsun. 3 dolara şey yapıyorsun. Ve ben orada öğrenciyken şeyi araştırabilirsiniz.
Buraya neden geldin?
Öğrencilere 2 haftada bir 250 dolar maaş yatırıyorlar. Devlet öğrencisine de bakıyor. Vatandaşına da bakıyor.
İşte burada da 600 dolar yatırıp <laughs> 600 dolar, 600 lira yatırıp.
Centrelink deniyor. Bakabilirler. Centrelink hükümet yardım da yapıyor. Burada ne vatandaşa sosyal yardım veriyorlar. Medicare, hastane şeyleri tamamen devlet karşılıyor her şeyi orada Avustralya'da. Avustralya'da her şey haftalık. Hafta içi AVM'ler dahil 5'te kapanıyor. Sadece perşembe günleri 9'a kadar açık. Herkes evinde hafta içi, hafta sonu herkes barlarda. City'de geziyor. Opera House'un orada. Ben orayı gördüm bak gittim. 60 dolara oyun alıyorsun haftalık. Annenden şey alsan, harçlık alsan gidiyorsun oyununu alıyorsun. En iyi bilgisayarı topluyorsun. 1000 dolara araba var ya Avustralya'da. 1000 dolara araba var. Ben gittiğimde 2017 idi. Ucuzdu. Türkiye daha ucuzdu ama. Çünkü oraya gittiğimde 15 dolar sigaralar. 7 dolar şeyler, alkoller ucuz. Teknoloji ucuz. Sigaraya Pahalı. Çünkü millet istemiyor sigara kullanmasını. İkinci sınıf bakıyorlar Avustralya'da. Oraya gittiğimde yemek fiyatları aynıydı. Pahalı geliyordu. Teknoloji çok ucuzdu. Diyordum ki Türkiye'de sigara falan daha ucuz. Buraya geldik, dolar 8 oldu. Artık Avustralya şu an daha ucuz zaten teknolojide. Yani bitti ülke. Ben sadece alım gücüne bakarım abi. A partisi B partisi değil. Alım gücümüz yok. Benim hayallerim vardı, artık hayalim yok yani, öyle söyleyeyim. Yok, 24 yaşındayım, benim hayalim yok yani. Yok, hayalim yok yani. En ufak bir hayalim yok, kalmadı yani.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben demek istiyorum ki yani artık bu başımızdaki hükümetin bir şeyleri değiştirebileceğine dair inancım kalmadı. Sadece şunu istiyorum onlardan. Dürüst olsunlar yani, ormanlar yandığında biz çok iyiyiz demesinler mesela. Yani bir şeyi kabul etsinler yanlışlarını. Sadece bunu istiyorum. Kabul etsinler ve sessiz sakin bir şekilde gitsinler. Zaten tek istediğimiz bu yani. 2023'ü de bekliyoruz. İnşallah başaracağız. Mansur Yavaş olsun yani, Ekrem İmamoğlu olsun, hepsi olsun yani. Helikopter yaparak basacağım yani. Sıkıntı yok. <laughs> Yani çay bardağına bile basarım abi. Yani fark etmez. O kadar yani. Başka diyeceğim bir şey yok.
Bu Tayyip Erdoğan geçen şey demiş, 45 liraydı eskiden öğrenci bursu diyor. Şimdi 600 liraya çıkardık, gözünüze dizinize dursun diyor da 600 liraya öğrenci ne yapabilecek ki?
Abi
Bir şey
o zamanın 75 lirasıyla, o zamanın 75 lirasıyla şu an 600 lirasının arasında dağlar kadar fark var.
600 lira bile almıyor ki. 45 liraydı. 45 liraydı. 45 liraydı.
Ha, 45 fark etmez işte.
45 liraydı dedi.
Oranın 45 lirasıyla şu an 600 lirasının arasında çok fark var.
Tamam.
O zaman 45 lira değerliydi. Ben o zaman bakkala gidip 1 liraya cips alıyordum, ne bileyim çikolata alıyordum, kola alıyordum. Şimdi 1 liraya sakız alamıyorum.
Şimdi en ufak cips bile
Sakız yok 1 liraya. Sakız yok.
1 liraya geçti.
1 liraya sakız yok, su yok.
Su yok. Su bile 2 lira, su bile 2 lira falan ya.
Ekmek alamıyorsun 1 liraya.
Teşekkür ediyorum. Şu arkadaki olay sıkıntı, kavga falan çıkar orada.
Ayıptır ya.
Ya 100 gram ekmek olmuş 2 milyon. Tayyip Baba, Tayyip Baba, Tayyip Baba başkasının karnı doyuruyor, ötekini ağlatıyor.
Anası sikilmiş açlıktan ağzı kokuyor. Bana boş yapıyor burada.
Ya konuşuyor işte.
Amına koyayım, Türkiye'nin ağzı bozuk, ağzı kokmuş.
İşte iki kelime sohbet edilemiyor yani, artık öyle bir noktaya
Gelmiş bana burada boş laf yapıyor.
Neden böyle şey yapıyorlar ki? Bak ben de anlamıyorum.
Sohbet bu yani.
Adam geçmiş bana ne diyor abi? Diyor ki o zamanın ekonomisiyle şu an ekonomisi bir değil. O zaman asgari ücret 600 lira. Şimdiki asgari ücret 2800. Tamam. Doğru. Aradan 20 yıl geçmiş. Asgari ücret 600 liradan 2800 lira olmuş. Adam geçmiş diyor biz sen benim yaşım ben senin yaşındayken diyor fırından ekmek sırası bekliyordum. Oradan elektrik faturası sırası bekliyordum. Onun sırasını bekliyordum, bunun sırasını bekliyordum. Tamam. Kabul. Ona da bir lafım yok. Ama şimdi abi o zaman dolar kaç liraydı? 1 liraydı.
1,5 liraydı.
Dostum
Şimdi dolar ne kadar? Şimdi dolar ne kadar? 9 lira.
9 lira.
Diyor ya asgari ücret 600'dü şimdi yükseldi. Dolar da yükseldi.
Dostum sözünü keseceğim balla. O zamanki 600 lirayla 3 tane tam altın alınıyordu.
Heh.
O zamanki 600 lira. Şu anki 3000 lirayla bir tane altın alınmıyor.
Bir tane altın alınıyor ya.
Yemeyeceksin, içmeyeceksin.
Ah bitti.
Yani bunu görmüyorlar.
Onun söylediği boş. Ben
Asgari ücretin yükselmesi iyi bir şey değil aslında. Bu enflasyon demek yani.
İyi bir şey değil ki.
Paranın alım gücünün düşüyor anlamına gelir.
öyle abi. Abi asgari ücret bak. Asgari ücret yükseliyor.
Kısa bir şey söyleyeceğim de.
Ekmek 2 lira oluyor. Asgari ücret yükseliyor. Benim içtiğim 10 liralık sigara 16-17 lira oluyor. 20 lira oluyor. Bak kardeşim ben 7 liraya parlament hatırlıyordum. Şu kadar çocuktum. 8 yaşında babama sigara alıyordum. 7 liraya parlament hatırlıyordum. Şimdi asgari ücret yükseldikçe ekonomi de kötüleşiyor. Anladın mı abi? Şimdi ekonominin düşmesi lazım. Ürünlerin aşağı düşmesi lazım. Bu rakamlar enflasyonun düşmesi lazım ki o zaman asgari ücret yükselmesine hiç gerek yok.
600 lira diyor ya hani 600 liraya alıyoruz. 600 liraya her şeyi alabiliyordun. Ben 5 lirayla torba torba dolanıyordum.
Ya ben adama diyorum ki bak diyorum kardeşim ben yani benim çocukluk mesleğim. Ben çocukluktan beri bu işin içindeyim. Benim mesleğim kasap. Bu işi bilen, işin zorluğunu bilen belki kardeşlerim, abilerim vardır. Yani bu işte çalışınca minimum 4-5 lira, şu anki piyasaya göre 4-5 bin lira paraya çalışıyoruz. Ben adamın yanına giriyorum. 2 gün çalışıyorum. Kendimi denetiyorum, böyle çalışıyorum, bu işi yapıyorum. Adam diyor ki kardeşim ne kadar istiyorsun? Abi benim param, bana vereceğim maaş 5000 lira. Ben 5000 liraya çalışırım. Çünkü mesleğim var, işini yapıyorum, işini götürüyorum. Adam bana diyor ki kardeşim senin yaptığın işi Suriyeli de yapıyor. Ben Suriyeli'ye 2,5 milyar 3 milyar para veriyorum. Ben sana neden 5000 lira para veriyorum? Ya ben bu adama ne söyleyeyim? Kavga etsem ayrı bir dert, küfür etsem ayrı bir dert. Ne yapacağım? Abi ne yapabilirim?
Kavga kötüdür.
Ya ben hiçbir iş bilmesem, bak ben hiçbir iş bilmesem tamam gidip asgari ücrete çalışırım.
Çaresi
Ama sonunda sonuçta bu bileğimde bir bilezik var, mesleğim var ama yok.
Bilek.
Adam bana asgari ücret diyor. Ya ben mağazada çalışıyordum bak, mağazada çalışıyordum kasap olarak. Benim yanımda çalışan eleman, ben alıyordum 4000 lira. Adam çalışıyordu. Geçen sene adam çalışıyordu 2300 liraya, ön lisans mezunu.
Şimdi birçok şeyden şikayet ediyoruz değil mi? Sadece sen değil, başkaları da şikayet ediyor bu arada.
Bir sürü kişi şikayet ediyor.
Peki geleceğe baktığımız zaman şöyle ileriye bir bakalım.
Ne var?
Ya ileride nasıl görüyorsun geleceğini?
Abi ileride bu AK Parti'ye oy veren abiler var ya, abiler, özellikle o dayılar.
Verenin anası.
Lan öyle deme değil mi?
Boş ver.
Bak.
Ya bak kardeşim, şimdi sen öyle bir ülkede yaşıyorsun ki sen öyle, hayır hayır.
Ben valla burada yaşamıyorum. Ben bak buraya 3 aylık tatile geldim. Ben yurt dışında yaşıyorum. Suudi Arabistan'da.
Bak ya sen tamam ya sen şu an öyle bir ülke.
Oy. Cennet cennet.
O zaman sana öyle bir ülkede yaşıyorsun demeyeyim.
Adam Suudi Arabistan'da yaşıyor. İçsin bir zahmet.
Öyle bir ülkedesin ki özgür düşüncen yok. Özgür konuşman yok. Özgür eleştirin yok.
Kısa ve öz söyleyeyim mi?
Eleştiremezsin.
Abim benim.
Hakkında konuşamazsın. Bu.
Bir şey söyleyeceğim, kısa ve öz söyleyeyim mi? Silivri soğuktur abicim, bitmiştir. Yani özgürlük hakkını.
Devrimin ateşi de sıcaktır canım.
Her zaman, her zaman.
Bak gördün mü?
Biz bak o konuda haklısın.
Doğru.
Teşekkür ederim.
600 lirayla asgari ücret 600 lira diyor ya. O zaman ben de vardım bak, o zaman ben de vardım. Kaç yaşındaydım tam bilmiyorum. Dur lan bir 5-6 yaşında vardım, markete gidip geliyordum. Ya ben 5 lirayla bak ben 5 lirayla elimde torba torba dolanıyordum.
Türkiye'nin ilerisi nedir biliyor musun abi?
Bitmiştir kardeşim.
2 yıl. Sadece 2 yıl. 2023'te Allah'ın izniyle o çarkı, o tahtı devireceğiz. Ya devireceğiz ya devireceğiz. Devirmesek bizim burada yaşantımızın bir anlamı yok.
Ben adamdan aldım bir de.
Bizim yaşamamızın bir anlamı yok. Yok abi. Vallahi yok, billahi yok ya.
Ya niye bu kadar umutsuz gençler? Ya hiç mi umut yok?
Abi niye umutsuz gençler? Kardeşim kaç lira var cebinde? Gel Allah'ını seversen kaç lira var cebinde gel.
Çıkarayım mı abi? Çıkarayım mı abi? Bak şimdi.
Bak tanımıyorum. Kaç lira var cebinde?
Al abi bu 2 lira. 2 lira abi.
Çok zengin. Şükretsene kardeşim.
Bir de şu var abi.
Ah, 2 lira para var.
Bunda da
Al kardeşim.
Abi çok yarsınız. Bunda da var
Kardeşim
E peki abi bir
abi.
benim, ben daha çok zenginim.
dakika.
Ne var?
Sen diyorsun bir dakika. Tamam bir dakika abi sen diyorsun bir dakika.
Ben daha çok zenginim kardeşim. Ben daha çok zenginim.
Sen diyorsun ya abi bu ülkenin gençleri neden umutsuz? Ya bu adam neden genç umutsuz olmasın?
Abi şöyle bak bir saniye. Cebinde 2 lira olmasın. Cebinde diyelim 100 lira olsun. Senin zaten verdiğin 100 lirayı mesela şuradan diyelim nerede oturuyorsun? Küçük Balıklı'da oturuyorsun. Minibüse bindin, oraya gittin, buraya gittin. Cebindeki 100 liranın 75 lirası yola gidiyor zaten. Cebine 25 lira para kalıyor.
Kardeşim senin baban sana 50 lira harçlık veriyorsa, para veriyorsa, düzen iyi
Ay düşüyor.
Kafanı çıkarıyorsun.
olsa sana 100 lira para verir.
Abi çıkarıyorsun kafanı pencereden, para bitiyor.
Öyle.
Böyle. Çıkarıyorsun kafanı, bitti para.
Ya öyle.
Yok yani, yok.
Şarjımız bitmek üzere.
Bir tane çay, bir tane sigara olmuş. Ya sigara, ya sigara ya bir tane kendimizi zehirlediğimiz sigara ama 16-17 lira ya.
İstanbul'a gittim 1000 lirayla. Yok.
Abi onun 17 lira, 5 lirası zaten ha, o geri kalan.
Kars'ta millet açlıktan ölüyorlar, kendini yırtıyor vallahi.
Abla sen Kars'a git güle güle.
Arkadaşım bitirip şarj bitmek üzere.
Abi sen bitir. Sen bitir. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ama
Hoş
Gene geleceğim.
tek şey
gelmişsiniz. Sefa getirmişsiniz Bursa'mıza.
2023'te herkes 2023'te elini vicdanına koyarak o pusulaya oy bassın. O pusulaya elinizi vicdanınıza koyarak basın.
Bravo!
Başka da bir şey söylemiyorum.
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, devlet ve din işleri karışmaz. Bu ülkede de cehalet çok fazla yüksek seviyede. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da insanların dinini çok iyi kullandığı için, dini çok iyi alet ettiği için cahiller oy vermeye devam ediyor. Ve bu şekilde olmaya devam edecek. Çünkü ülkemizde cehalet seviyesi çok fazla. İnsanlar din konusunda çok açık bir yerde. Yani insanların göğsünde bir şey bu. Çok önemli bir şey yani. Zaaf gibi bir şey. Zaaf gibi bir şey olduğu için Recep Tayyip Erdoğan çok iyi kullanıyor dini. Kullanmaya devam ettiği sürece de inşallah kazanmaz. Benim hedefim, benim inşallah umudum 2023'te artık kazanacağız. Hedefim bu. Ama bu ülkenin şu anda bu halde olmasının sebebi şu. Cehalet üst seviyede ve insanların dinini kullanıyor bu adam. Başka bir şey yapmıyor yani. İnsanların dinini kullanmaktan